Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie cipsi deneyeceğimi söylemiştim. Ama bu sefer tek değilim. Ablam da yanımda. Onunla birlikte çekeceğiz.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Yüzümü göster. Hayır. <laughs> Şimdi açacağız. Açıp geliyorum.
Kokuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi açtık. İkimiz de puan vereceğiz.
Harika kokuyor.
Şimdi evet, birazcık çilek kokuyor. Aldım ben bir tane.
Hmm, desenleri böyle.
<laughs> Rengini göstermiş miydim?
Deseni böyle.
Evet. Fena değil.
Fena değil. on üzerinden altı.
on üzerinden altı verdi. Ben de on üzerinden sekiz verdim. Ve bu kadardı arkadaşlar. Ve görüşürüz.
Bay bay.